Çiçek, Esma. Allah müstahakını vermesin. Niye ses vermiyorsun? Ne işin var bu saatte? Okula ne oldu?
Hiç canım istemedi anne. Keyfim yok.
Ne demek keyfim yok? Okula gitmemek için mazeret mi şimdi bu? Hadi kalk. Kalk da bundan sonraki derslerine yetiş.
İlk üç dersi kaçırdım zaten. Bundan sonra istesem de gidemem. Hem ne olur üstüme gelme. Ya iyi değilim ben.
Ben de iyi değilim Ozan Bey. Gece gece gittim Behiye Hanım'a izahat verdim. Ama sabah kalktım yemeğini pişirdim. Sen büyümek istemiyor muydun? Al işte büyümek böyle bir şey.
Büyümek böyle bir şeyse ben büyümek istemiyorum, tamam mı? Okumak da istemiyorum. Alın beni okuldan, ne yapacaksanız yapın. Tamirci mi yapacaksınız, boyacı mı yapacaksınız artık? Okulda...